Merhaba iyikilerim, kanalınıza hoş geldiniz. yirmi sekiz Nisan'da yeni bir tarih yazıldı. Amerika'da aynı saatlerde, aynı şehirde, ayrı iki yerde iki B T S üyesi için New York halkı ikiye ayrılmıştı. Bir kısmı biletleri tamamen tükenmiş. Yoongi'nin konserinde gerçek ve kaliteli bir konser deneyimi yaşarken bir kısmı da Tiffany and Company davetinde devasa kuyruklar oluşturup Jimin'i beklemişti. Biz uluslararası armiler ise bir yandan Yoongi'nin harika konserini izlerken bir yandan da Jimin'in gecenin yıldızı olduğu gurur verici videoların peşinde koşuyorduk. Gecenin bir saati erim erim eridim yatağımda. Bu tarihi anları sadece B T S yapabilir zaten. Üzerinde yine elçisi olduğu Dior markasının iki bin on dokuz sonbahar öncesi koleksiyonundan bir takım, takı olarak ise Tiffany'ye ait bir broş ve yüzük vardı. Herkes son derece süslüyken o sadelik içinde mücevherlerden bile daha göz kamaştırıcıydı. Davette birçok ünlü vardı ama kalabalığın toplanma sebebi Jimin'di. Tiffany C E O'su bunu Jimin'e söylediğinde yüzündeki o biliyorum ifadesi çok havalıydı. Kameralar onun üzerindeyken etraftaki diğer davetlilerin de gözleri onun üzerindeydi. Geceye katılan ünlülerin de odağı Jimin'di. Dylan Sprouse'un kalabalığa millet merak etmeyin Jimin geliyor diye açıklama yapması ve Aimee Song'un paylaştığı fotoğrafta yanındaki kişi için en yakışıklı adam derken parantez içinde Jimin henüz gelmemişti yazması çok hoştu. Bir prens edasında herkesi selamlaması, o tatlı hareketleri, bakışları beni mahvetti. O çok zarif biri. Kardeşleri yanında değilken daha sakin biri oluyor ama. Buradaki dalgın bakışları çoğu kişinin aklına takıldı, tabii ki benim de. Önceden üzerlerindeki gözleri altı kişiyle paylaşırken şimdi tek başına odak olması onu geriyor haliyle. Bu solo dönem bence onları gün geçtikçe daha da rahatsız ediyor. Bir an önce bir araya gelmeyi dört gözle beklediklerini onlara bakarken bile anlayabilirsiniz. Yoongi'nin konserinde Jimin'i göremedik ama oradaymış. Çünkü bu gitarın üstünde konser öncesi olmayan Jimin'in notu konserde oradaydı. Çokça iyi dilekler yazmış. Bunu konser öncesi yazmış olmalı. Hobi'nin konserinde de odak J-Hope olsun diye saygıdan sahneye çıkmadı. Muhtemelen Yoongi de öyle yaptı. Yoongi deseniz Hobi'yi dilinden düşürmüyor. Yine People Part iki koreografisini onun yaptığını söyleyip J-Hope diye bağırın dedi kalabalığa.
Shout out to J-Hope. He, he made this Korea.
Fanlar yine havlayınca güldü ve siz çocuklar pratik mi yaptınız dedi. Ona Hobi'nin bizi bu konuda eğittiğini birileri söylemeli.
오, 일로와, 일로와, 베이비. 손, 손. 가자.
Bu havlama olayı tıpkı Yoongi Marry Me gibi trend olacak kesinlikle. Bir şeyleri abartmadan duramıyoruz çünkü. Yakında Yoongi J K beni görünce havlıyor derse sakın şaşırmayın. Dalga geçmekte J K'in üstüne yok biliyorsunuz. Sizin de bu harika tarihi gece hakkındaki yorumlarınızı bekliyorum. Sizi morluyorum iyikilerim.